Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber işcep uygulamasıyla faturasız hattımıza para nasıl yüklüyoruz beraberce göreceğiz. İşcep uygulamasını ben telefonuma indirdim. Ona dokunuyorum. Giriş kısmı geldi ekranıma. Buradan girişe tıklıyorum. Burada şifremi yazacağım. Yazdığım an hesabım açılacak. Evet, şu anda hesabım açıldı. Buradan şurada gördüğünüz üç çizgi var. Ona dokunabilirim veya ödeme yap diyebilirim. Burada kısa yol olarak eklemiş. Ben üç çizgiye dokunuyorum. Buradan ödeme yap kısmına dokunuyorum. Burada faturasız hat diye ekran geliyor karşımıza. Buradan hangi operatöre aitse onu seçiyorum. Daha sonra ben bu ödemeyi kredi kartından mı vadesiz hesaptan mı yapacağım onu belirlemem lazım. Ben şu anda kredi kartımdan diyorum. Şurada gördüğünüz simgeye de dokunduğum zaman eğer telefon numarasını hatırlamıyorsam oradan rehberden de seçebiliyorum. Ona dokunuyorum. Buradan rastgele herhangi birisini seçebilirim. Bunu seçiyorum. Burada numara gözüküyor. Numarayı seçiyorum. Paranın çekileceği kredi kartı diyor. Onu seçiyorum. Buradan daha sonra devam diyorum. Burada miktarlar geliyor. En aşağısı otuz beş lira olmak kaydıyla e, buradan seçiyoruz bir tanesini ve daha sonra devam diyoruz. Bu gelen ekrana da onayla dediğimiz zaman bu hatta biz istediğimiz miktardaki parayı göndermiş oluyoruz. Ben şu an için onu söylemeyeceğim arkadaşlar. Basit bir şekilde faturasız hattımıza parayı bu şekilde yüklüyoruz. Hepinize iyi günler.